Değerli arkadaşlar merhaba. En popüler dizi olarak gösterilen Yalı Çapkını dizi oyuncularının gerçek anne babalarını sizlere özel olarak araştırdık. Bu tarz videoların devamı için beğeni atmayı unutmayın. Beril Pozam, dizide Suna karakterine hayat veren güzel oyuncu annesine bağlılığıyla bilinmektedir. Afra Saraçoğlu, dizide hayat verdiği Seyran karakteriyle çok sevilen başarılı oyuncunun annesi Lütfiye Saraçoğlu'dur. Gülçin Satırcıoğlu, dizide İfakat karakterini canlandıran usta oyuncunun annesi Selime Santırcıoğlu'dur. Emre Altuğ, dizide Orhan karakterine hayat veren karizmatik oyuncunun annesi Gülçin Altuğ'dur. Gözde Kansu, başarılı oyuncunun annesi Selma Kılıççıoğlu'dur. İrem Altuğ, yetenekli oyuncunun annesi Canan Altuğ'dur. Taro Emir Tekin, ünlü oyuncunun anne babası da ünlüler dünyasındandır. Babası Metin Tekin, annesi ise Şevval Sam'dır. Mert Ramazan Demir, dizide Ferit karakterini canlandıran oyuncunun annesi ev hanımı, babası ise esnaftır. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek anne babasına şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.